Mehmet ustamızın yanından çıktık. Aldık gidiyoruz her şeyi. Evet, malzemeleri aldık. Borumuzu aldık. İhtiyaç gereçlerimizi aldık. Teyze hiç bakmıyor önüne, hiç. Sağına bakıyor, soluna bakmıyor hiç.
Tamir için lazım.
Evet. Tersten gidiyoruz ama bizim evimizin rotası bu şekilde daha yakın. Dikkatli bir şekilde gidiyoruz. Evet. Burası dik bir yokuş arkadaşlar. Buradan da rahat bir şekilde çıkıyoruz. Etimesgut'tan sonra. Sanayici. Evet, yokuşta bile otuzda gidiyoruz.
Evet, bazen de tamir için iyi oluyor.
Evet, otuz otuz iki şarjımız düştü gördüğünüz gibi. Yani bura kötü. Kötü bir yol. Ne? Gördüğünüz gibi bisiklet de iyi gidiyor. Yani <laughs> yollar çok kötü, çok kötü. İnşaat var burada.
Birine vurur ha.
Çorumlu işte, Çorumlu arkadaşlar. Çorumlu <laughs> izleyenler de bizi şey yapmaz. Çorumlu arkadaş, plakası on dokuz.
Ne yapıyorsun dayı? İyidir, siz ne yapıyorsunuz? Ha bak görüyorsun işte, inşaat işi yapıyorsun. Gel lan.